Babalar kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün F M yirmi dörtte bambaşka bir kariyere başladım. Denizlispor kariyerine. Denizlisporu o eski günlerine, Süper Lig'deki günlerine geri döndürmeye çalışacağım. Takımımız şu an bu şekilde. Gerçekten adını sanını bilmediğimiz insanlar var. Yani piyasa değeri bile yok yani adamların. kırk bin euro en yükseği. O da kaleci. Diğer bir yüksek olan da Muhammed Özkal. Stoper hadi az buçuk oynar. Yani bu cendereden bizim çıkmamız <laughs> lazım. Çok büyük sıkıntılar var. Bakalım yani böyle bütçemiz darken bir takım deneyelim dedim. Kim olabilir diye düşündüm. E dedim memleketimin takımıdır Denizli. Denizlispor'la bir deneyelim. Şöyle birkaç transfer yapmaya çalışalım. Her ne bölgesi olursa olsun. Yani her oyuncu işimize yarar. Yani kısa kısa gelişmeler oldukça hemen aktarırım size. Bir de sezon başlangıcına kadar gideriz. Bir iki maç yaparız ligde de. Belki bir hazırlık maçı falan onları da gösteririm. Fenerbahçe'de Doh var orta sahada. Yani sıfır euro teklif ettim kardeşim. <laughs> Kabul ettiler. Ama bu kez bunun maaşını karşılayabiliriz. yirmi yaşında. Ee, iyi değerleri var. Özellikle hızı, dayanıklılığı, karar alması, agresifliği, pası falan iyi. Yani bunu bir adam ederiz. Hem de beleşe gelecek. Buyursun gelsin, hoş gelsin. Bir tane sağ kanat buldum kardeşim. Yani kanat oyuncusu Aaron Sanchez. Ee, hatta gerek yok. Bonservis elinde bir tane Aaron Sanchez buldum kardeşim. Yaşı da uygun, şöyle yirmi beş yaşında. Vallahi son teklifim budur. Hah, hayırlı uğurlu olsun. Doh takımımıza. Özellikleri bu şekilde, bence gayet iyi, gayet olumlu. Bir de ücretsiz bir transfer olduğunu düşünürsek ilk transferimiz Fenerbahçe'den oldu. Bakalım devamı gelecek mi? Yine sözleşmesi elinde olan Aaron Sanchez beş yıllık, yıllık yüz bin eurodan anlaştık bununla da. Özellikleri bu şekilde. Gerçekten bizi sırtlayacağını düşünüyorum bu oyuncunun da. Hayırlı uğurlu olsun. Doh'u kadromuza katıyoruz. Kattık. Hayırlı uğurlu olsun. doksan beş bin <laughs> değeri var ama yükselteceğimizi düşünüyorum Doh'un değerini. Aaron Sanchez de geldi. Onunla da imzaladık. Aaron Sanchez'in de altmış bin euro değeri var. Bununla yükselteceğimize inanıyorum ben. İlk transferlerimiz Fe-, Fenerbahçe diyorum. <laughs> Fenerbahçe beni andı. <laughs> Denizlispor'umuz hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar orta sahada on numaraya Alex aldım. Alex Culio. Değeri bu şekilde. Oyuncunun istatistikleri. Yani otuz altı yaşında da yani bir sezonda kaldırır Denizlispor'u yani. Bence makul yani. Orta sahada Doh'un oynadığı yerde oynuyor da ben onu on numarada değerlendireceğim Alex'i. Hatta forma numarası da on numara olacak yani numarasına kadar hazır. Bakalım yeni bir oyuncu kadromuza katana kadar en iyisi Alex şu an. Kardeşim Alex takımımıza hayırlı uğurlu olsun. Denizlispor'un yeni on numarası. Seyfettin Yaşar'ı da sezon sonuna kadar kiralıyoruz Rizespor'daki. Yani zaten iyi ya. Baktığın zaman Seyfettin Yaşar ikinci lig için, Denizlispor'umuz için bence güzel bir tercih oldu. Oynamasa bile yedekte bekletiriz. Defans orta saha için Fenerbahçe'den Bartu Elmas'a gittik. Onu da bir sezon boyunca ücretsiz bir şekilde kiraladık. Maaşını Fenerbahçe karşılayacak. Bartu da Denizlispor'a yakışır. Bakalım sıradaki transferimiz kim olacak? Stoper hattına yine ücretsiz bir şekilde alabileceğimiz Panemeno'ya gittik. Panemeno yirmi üç yaşında. Sözleşmesi de bitecekmiş zaten. Teklifimizi yaptık. Yani oynatabilirim, oynatmayabilirim. Ya benim için önemli olan zaten hava, top kapması, pozisyon alması, karar alması. Bunlar önemli. Hız da önemli tabii ki ama hani yirmi üç yaşında birazcık antrenman olarak çalıştırırsak belki katkı alabiliriz Panemeno'dan. Zaten ücretsiz. Hiç yoktan yedeklerde durar. Sıkıntı yok. Bir diğer stoper transferimiz Jesus Fernandez. Yine ücretsiz bir şekilde kadromuza katıyoruz. yüz elli bin euro değeri var. Ama ücretsiz bir şekilde alabildik. Bu diğer oyuncuya göre biraz daha iyi. Panemeno'ya göre. Bakalım. Kim daha iyi oynarsa onu oynatırız ya. Ama bu biraz daha hani kafamda oturmuş bir transfer. Az önce Jesus Fernandes'in bonservisini almak istemiştik, alamamıştık. Şimdi maaşını bonservis elinde olan takım karşılaması karşılığında renklerimizi bir sezonluk kattık. Yani şu anki stoper hattımızdan kat kat iyi. Yunus Emre Konak'la da ikisi iyi anlaşacaklardır. Baktığımız zaman zaten orada bir de Yaşar var. Seyfettin Yaşar.
Ben stoper hattı şu anlık tamam. Yani şu an ihtiyacımız olan bir tane kanat ve santrafor ihtiyacımız var. Kanat, santrafor aldığımız zaman kısmen bir kadromuz oturacak. Takımımızda sağlam bir tane kaleci olması lazımdı. Biz de onun için Adana Demirspor'dan Vedat Karakuş'a gittik. beş yıllık bir sözleşme imzaladık Vedat'la. İstatistikleri bu şekilde. Açıkçası ben faydalı bir transfer olacağını düşünüyorum Vedat Karakuş'un. Uygun da bir maliyete aldık Vedat'ı. Yeniden hayırlı olsun diyelim. İmza parası vermem, hiç uğraşma. otuz bin euro para veririm. Ama imza parası vermem. Tamam hadi bin euro al ya. İlla beş bin euro para alacak ya. Tamam al. Yani kaleci ihtiyacımız vardı. Verdim artık mecbur. Yani bir daha vermiyorum desem imza parası kabul etmeyecekti. Anlaşma sonlanacaktı. Bence güzel bir kaleci. İyi oldu. beş yıllık kalemizi Vedat Karakuş'a emanet edeceğiz. Santraforumuz yoktu. Şut değeri en iyi oyuncu kim serbest olanlar arasında ona baktım. Kevin Grimm geldi. Zaten bonservisinde elindeymiş. Sözleşmesini imzaladık beş yıllık. Yani <laughs> çok, çok harika mı değil. Ama <laughs> Denizlispor'u götürür diye düşünüyorum. Zaten çift santrafor oynuyoruz. Yani ilk on bir oyuncusu olmasa bile yedekten illaki girer. Diğer bir santraforumuz Duncan. Bobby Duncan. Hayırlı uğurlu olsun. yirmi iki yaşında. Özellikleri bu şekilde. <laughs> Ya yani sadece sözleşmesi elinde diye alıyoruz böyle oyuncuları. Yoksa hani şut çekmekten <laughs> başka bir özelliği yok arkadaşımızın. Ama olsun, hani yirmi iki yaşındadır, belki geliştirir özelliklerini diye. Bir tane de yaşlı kurt alacağım santrafora. Artık kim denk gelirse bize uygun olacak bir adam bulmamız lazım. Hem santrafor bölgesinde oynayabilen hem de kanatlarda oynayabilen Diego Vargas'ı kadromuza kattık. Sözleşmesi zaten elindeydi. Yani oyuncunun en dikkat ettiğim özelliği hızı ve şut gücü. Hızı on dört, şutu on üç kardeşim. <laughs> Tamam gel Denizlispor'da işe başla direkt. Yani bizim mantık bu. Hani hiçbir şey yapamasa bile koşsun, anladın mı? Şut çeksin yeter. Bakalım. <laughs> Bu Diego Vargas da geldi. Hoş geldi. Artık Javi Garcia'yı takımımıza kattık. Bir tane kanat oyuncumuz olsun yani artık dedim. Javi Garcia'yı aldım. Kardeşim ikinci kalecimiz Sünger Baba teklif gelmiş Sünger'e. yetmiş beş bin euroya Sünger'e verdik. Sünger'i sattık yani Adanaspor'a. Javi Garcia geliyor.
Hayırlı uğurlu olsun. yüz yirmi bin euroda değeri varmış Javi Garcia'nın. Bizim de zaten biliyorsunuz kanatta futbolcumuz eksikti. Güzel oldu. Kadromuzda biliyorsunuz yedek kanat oyuncumuz yoktu. Devin Sürü bir senelik kiralık olarak kadromuza kattık. İleri hatta her yerde oynayabilen bir oyuncuyu kadromuza kattık kiralık olarak yine. Erkan Eyibil. on numarada kanatta oynatırız bu oyuncuyu da. Az önce biliyorsunuz kalecimizi sattık. Onun yerine bir tane yedek kaleci alıyorum. İtalyan bir kaleci Abagnale. Yani bulunsun. Hani bir ihtiyacımız olursa çıkartır oynatırız. Kardeşim benden röportaj yapıyorlar. Diyorlar Denizlispor'a katılmanız konusundaki hislerimi merak ediyorlarmış. Ben dedim kardeşim bana uygun bir kulübe katılmış olmaktan mutluluk duydum dedim yani. Denizlispor benim yuvam dedim. Herkes çok etkilendi bundan. Kadromuzda eksikler vardı. Sakatlıklar vardı. Onları hazırladım. Takımı bu şekilde ayarladım. Ve sezonun ilk maçına çıkıyoruz Etimesgut karşısında. Kazamız mübarek olsun. Attığımız gol yediğimiz offside olsun. Haydi bakalım bismillah. Kontratak şansı şimdi Grim kalecinin üstüne vurdu. Üstüne nişanladı topu. Alex G- Oy Alex Alex Alex. Alex attı. Sezonun ilk golü Alex'ten geldi. Şimdi kontratak şansı Duncan, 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 Duncan. Fırsatçı golcümüz fırsatçılığını konuşturdu yine. Orada santrofor, diğer <laughs> santroforumuz indirdi Duncan'ın önüne, asisti yaptı. Duncan da affetmedi. elli üçüncü dakika geliyoruz yine. Doh, oy Grim. Bir gol bir asist oynuyor Grim. Çok güzel gelmedik mi? Doh'un pası, Duncan'ın tek araya görüşü, Grim'in bitirişi. üç sıfır oldu. üç sıfırlık bir skor avantajımız var. Yani bu skor belki bizi lider yapabilir. İlk maçımızda çok güzel başladık. üç sıfırlık bir skor var şu an. Bu skor bizi lider yapabilir. Oy dur. Gol yiyorduk az daha. üç sıfırlık skordan bahsediyordum. Gerçekten de çok güzel başladık. Ve maç bitiyor. üç sıfır. Kazandık. Helal olsun. Tam da dediğim gibi olmuş. Liderliği almışız. Karaman Futbol Kulübü'nün de üç averajı var ama lider biziz. İnşallah bu şekilde devam ettiririz.
P T T birinci Lig'e. Yani P T T birinci Lig'de bir sezon daha kalabilirim yani. Bu öyle hani çok kısa bir kariyer olmayacak. Kadromuzu oturtturacağız. P T T birinci Lig'de yani bu sezon zaten direkt biz çıkmamız lazım bir üst lige. Ondan sonra Süper Lig'e çıkmak için biraz zamanımız olabilir. Yani bir sezon daha kalabiliriz. Yani iki sezon kalabiliriz P T T birinci Lig'de çıktıktan sonra. Daha sonra Süper Lig'e çıktıktan sonra ama Süper Lig şampiyonluğunu hedefliyorum. Bakalım güzel bir yapılanmaya gidersek Denizlispor'u eski günlerine kavuşturacağız inşallah. Sözleşmesi elindeydi. Julius Shelley, yani stoper attığımızda olası bir sıkıntıda ve ön libero sıkıntısı yaşamamamız için, yaşamamamız için Julius Shelley kadromuza kattık. altı yıllık sözleşme imzaladım Shell'le. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi de zaten Iğdır'la maçımız var. Iğdır'la maçımızı yapalım. Bence bölümümüzü burada da noktalandıralım. <laughs> İyi ki de altı yıllık sözleşme imzalamışım. Adamın bir nokta bir milyon euro değeri var. Öylesine ya, oyuncu bakıyordum denk geldi. Vallahi stoper bulduk ya durup dururken. <laughs> Ayda Bartu hiç maça çıkamadı ya. Shell'e şöyle güzel bir forma numarası verelim. kırk numara veriyoruz Shell'e. Yani üç, dört, beş numaralar alınmış olduğu için Shell bu sezon kırk numarayı giyecek. Iğdır'la oynayacağımız maç için kadromuz bu şekilde hazır. Shell'i hemen stopere çektim. Iğdır dördüncü sıradaymış. Hemen maçımıza geçelim. Bu maçtan da galibiyet bekliyoruz. Hayırlı uğurlu olsun sezonumuz. Shell gerçekten talih kuşu gibi bir şey oldu ya. Hiç beklemediğimiz bir anda Shell'imiz oldu. Savunmanın dinamosu olacak inşallah. Satmayı da düşünmüyorum. Elimde hani kalsın. Şimdi Iğdır geldi. Korner. Iğdır geldi. İçeriye bir orta daha. Babaoğlu attı golünü. Orada uzaklaştıramadığımız top. Yine orta açan adama geldi. Shell, Shell'in pası. Şu ana kadar hiçbir etkili bir hatamız yok. Iğdır geliyor.
Biz izliyoruz. Artık bir beraberlik gol istiyoruz. Ama hiç yani atağa çıkamadık. Al iki yedik. Çok kötüydü ya. Vargas da offside'a yakalanmış zaten. iki sıfırlık bir mağlubiyet aldık. Kötü oldu bizim adımıza. Ama devam edeceğiz tabii. Yani normalde bir maçta oynamayacaktım. Ama bir önceki maçta gerçekten canım sıkıldı. Soma maçını da oynayayım diyorum. Evimizde bir maç. Soma Spor maçı. Soma'yı yenelim. Bölümü böyle noktalandıralım bence. Çünkü mağlubiyet yakışmadı. Şimdi kaptık topu, geliyoruz. Duncan. Çok güzel attık. Hızlı bir şekilde kaptık. Gerçekten mükemmel. Serbest vuruş. Duncan. Oy, vuruş kaleden sekti. Dakikalar yirmi dokuz. Çıkarken hata yapmayalım. Hata yapmayalım. Allah Allah'tan güzel vuramadılar. Yine hata. Penaltı. Haydi kaleci, güveniyoruz sana. Kurtar oğlum onu. İşte bu be. İşte bu be. Helal olsun kale. Şimdi hızlı kontratak şansı Javi. Eyibil Duncan kaçırdı. Şimdi serbest vuruş. Eyibil. Orada güzel çıkardılar. Artık bitir hocam, bitir. Bitir hocam, bitir. Böke giderken yerde kaldı. Kart görmesi lazım rakibin ama hakem göstermedi ve dediğim anda maç bitti. Soma maçını da yani kıvranarak zar zor aldık bir sıfır. Yani kazanmak önemli. Şu an oyun sistemimizin zaten oturma gibi bir imkanı yok. Üçlü savunmayla oynuyoruz. Hiç alışagelmiş bir sistem değil. Oyuncular bilmiyordur büyük ihtimalle oynamayı bile. üç maça çıktık. iki galibiyetimiz var. Bir mağlubiyetimiz. Yani güzel başladık bence kariyerimize. Şöyle de puan durumu. Dördüncüyüz altı puanla. Yani puan durumu bu şekilde. Bölümü de burada noktalandıralım. Denizlispor kariyeri beni sardı açıkçası. Yani bu dar bütçe oyunculara gidip araştırmak. Yani Polonya Ligi'nden gittim, oyuncu araştırdım geldim. <laughs> Daha ne yapayım yani. Yani güzeldi bence. Güldük, eğlendik. Güzel zamanlar geçirdik bence. Yani iyi bir başlangıç oldu benim adıma da. Sevindirici. Arkadaşlar artık videomuzu sonlandıralım. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Video beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.